Zaman hızla akıp gidiyor. İşte bir yıl daha bugün sona eriyor. Geçmişin pişmanlıkları, yitirdiklerimizin acısı, başarısızlıklarımız, sıkıntılarımız ve telafisi mümkün olmayan bir sürü dert. Ya bunları sürekli düşünerek hayat boyu üzüleceğiz ya da zamanın kıymetini bilip geleceğe umutla bakacağız. Zamanın kısalığından şikayet edenler onu en kötü kullananlardır demiş ünlü bir düşünür. Kendimize bir söz verip yeni yıla yeni umutlarla başlamaya ne dersiniz? 2023 sevdiklerimize daha çok vakit ayıracağımız, hedeflerimize ulaşmak için daha çok gayret göstereceğimiz, daha çok fedakarlık, daha çok hoşgörü, daha çok sevgi gösterip karşılığını alabildiğimiz güzel yılların başlangıcı olsun. Bugün kalan hayatımızın ilk günü. Hadi yeniden başlayalım. Yeni yılınız kutlu olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.